Herkese merhabalar. Çok önemli bir konuyla karşınızdayız. EBOB, EKOK problemleri. Zaten L G S'de çıkan soruların çoğunluğu bu konudan çıkıyor. Bu konunun alt başlıklarından çıkıyor aslında. Problemler nasıl çözülür? Şöyle genel başlık altında topladım ben size. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz şekli bir kere kafanıza kazıyın. Yani ben burada ne demişim mesela? EBOB denildiği zaman elimde bir bütün var. Ben bu bütünü parçalıyorum. Mantık bu. Yani biz bütünü parçaladığımız sorularda EBOB kullanıyoruz. Ne sorular olabilir bunlar? Örnek verecek olursak çuvallardaki un var, pirinç var, şeker var, artık neyse, bakın büyük bir şeyden bahsediyoruz. Biz bunları aldık poşetlere dolduruyoruz. Yani küçük parçalara ayırıyoruz. Veya bir tarlanız var, bir sokak var. Buradaki e, kenarlarına ne dikiyorum? Ağaç dikiyorum, sokak lambası dikiyorum. Artık neyse yani uzunlukları belli aralıklara bölüyorum. O yüzden burada da yine bir bütünü parçalamak var. Bunda da EBOB var diyeceğiz, tamam mı? Peki EKOK'ta ne var denilince e, gördüğünüz gibi tam tersi. Burada da parçalarımız var bizim. Parçalardan bütüne gidiyoruz. Neler var? Yani biz burada verdiğimiz parçaları daha büyük bir sayıda bütünleyeceğiz. Nelerde bundan, nelerde kullanırız o zaman biz bunu? Okul zillerinin beraber çalmasını örnek vermiş mesela. Atıyorum okullar, iki tane okul var. Birisi sekizde zilini çalıyor. Birisi sekiz on geçe başlıyor. Biri kırk dakikada bir, biri elli dakikada bir çalıyor. Bunlar ilk defa beraber çaldıktan ne kadar sonra bir daha beraber çalarlar gibi. Yani belirli bir şey sonra tekrardan bunların birleşmesinden bahsediyoruz. Bu tarz durumlarda da biz EKOK sorularını kullanıyoruz. Veya işte atıyorum bisikletin bir tanesinin çapı şu kadar tekere sahip, o bu kadar yol alıyor, diğeri şu kadar yol alıyor tarzında sorularda, örnek sorularda çokça var karşımızda. Bu tarz şeylerde biz bunların ekoklarını buluyoruz ki bir daha ne zaman birleşirler bunun cevabını bulmaya çalışıyoruz. Örneklendirelim bunu, çok fazla lafta kalmasın. kırk sekiz ve otuz altı kilogram iki çuval pirinç hiç artmayacak şekilde aynı büyüklükteki poşetlere konulacaktır. Tamam. En az kaç poşet gerekir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın kırk sekiz ve otuz altıyı ben alıyorum parçalara ayırıyorum değil mi? kırk sekiz ve otuz altının o zaman bölünmesi lazım. Bölelim. ikiye böldüğümüz zaman bunu yirmi dört yaptı. Bu on sekiz yaptı. ikiye böldüğümüz zaman dokuz yaptı. on iki yaptı. Bakın bunların ikisi de böldü bu arada. Ben neyi arıyorum burada? EBOB arıyorum. Çünkü elimde zaten bir çuval var. O çuvalı poşetlere böleceğim. Ama ikisini birden bölebileceğim uygun bir poşet ölçüsü arıyorum. Bölünenlere işaretledim. on iki dokuz. Bölünme devam etmeyecek çünkü on iki var. ikiye bölünme devam etmeyecek. O zaman üçe geçebilirim. üçe böldüğüm zaman üç. üçe geçtiğimiz zaman da dört. Bakın üç ve dört kaldı. Bunların ortak böleni zaten yoktur. Aralarında asaldır. Artık biz bu mevzuyu bildiğimiz için artış sayı olduğunu gördüğüm için ortak bölenleri de yoktur. Devam etmenize gerek yok. Çünkü EBOB arıyorum. Kaç çıktı bundan EBOB'u çarparsam iki kere iki dört, dört kere üç on iki.
Yani diyor ki bana böleceğim poşetler on iki kilogram olabilir. Tamam. kırk sekizliği ben on ikiye bölersem arkadaşlar dört tane poşet gider buna. otuz altılıyı on ikiye bölersem üç tane poşet gider. Yani toplamda yedi poşet vardır. Buradan sonrası zaten teferruat. Yani benim burada bunu bulmam lazım. Bunun neyin sorusu olduğunu söylemem lazım. Bundan sonra bana en kaç kilogramlık poşet sorabilir. Toplam kaç poşet kullanılabilir diye sorabilir. İşte kırk sekiz kilogramlık için kaç poşet gerekir diye sorabilir. Yani oradan sonrası teferruat açıkçası. Soru değişmiş gibi düşünmeyin. Ondan sonra sorulan bölümler soruyu çeşitlendirmek sadece. Mantığı aynı. Kenar uzunlukları kırk ve elli santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın köşelerine de dikmek şartıyla eşit aralıklarla en az kaç ağaç dikilir demiş. Şimdi etrafına dikeceğim ben. Çevresinden bahsediyor. kırk ve elliye bakıyorum arkadaşlar. kırk ve elli denildiği zaman ben bunu direkt ona böldüğümü görüyorum. dört ve beş kaldı. Yani E B O B'ların on olduğunu görüyorum. Dedim ya biraz önce hani biz pratikleşelim artık. Bölünen bir sayıyı görüyorsam direkt böleyim. Artışı sayı olduğu için de bunların ortak bölenleri artık yok. Yani dört ve beş benim ortak şey ortak bölenim benim sadece on. O zaman çevreye ihtiyacım var benim. Topladığımız zaman bunu kırk ve elli çarpı iki ile çevreyi bulursun. doksan çarpı ikiden yüz seksen bizim çevremiz. Arkadaşlar yüz sekseni ona böldüğümüz zaman da on sekiz tane ağaç dikebilirsiniz diyebiliriz. Peki çevirelim bunu, getirelim e, ekok sorularına. A zilinin, A okulunun zili kırk dakikada, B okulunun zili de otuz dakikada bir çalmaktadır. Tamam. İlk olarak ilk defa saat sekiz otuzda beraber çalmışlar. Bir daha en erken ne zaman beraber çalarlar? Arkadaşlar benim otuz ve kırkın ekokunu bulmam lazım ki bunlar nerede bir daha buluşurlar onu bulmam lazım. Aslında ben bunu ona böldüğümü gördüğüm için üç ve dört. Daha sonra üçe böldüğümüz zaman bu bir, bu dört. dörde böldüğüm zaman bir. Ben bunu niye böyle yapıyorum? Kafanız karışanlar varsa sırayla bölme işlemi de yapabilirsiniz. Sonuçta ben bunların hepsini de şu bir biri görmek istiyorum. Ekok dediği için tamamını bölünmüş halini bulmak zorundayım. Böldüm. Çarptığımız zaman bunları yüz yirmi sayısını bulurum. Yani bunların ikisinin ekoku yüz yirmi çıkıyor. Bu ne demektir? yüz yirmi dakika sonra bir daha beraber çalarlar. Arkadaşlar sekiz otuzda beraber çaldıktan sonra bunlar yüz yirmi dakika. yüz yirmi dakika iki saate eşittir. Buna iki saat daha eklemen gerekiyor. iki saat eklersen de cevabı on otuz olarak bulursun. Kısa kenarı on iki, uzun kenarı on sekiz santimetre santim olan dikdörtgenlerden elde edilecek en küçük karenin alanını bulun demiş. Şimdi en küçük karenin alanını bulun ne demek? Ben bunların nerede buluşacağını bulmaya çalışacağım. Neden? Çünkü bunları buluşturduğum zaman e, kenar uzunlukları eşit, yani kare bulmuş olacağım. on iki ve on sekizin ekokuna bakıyorum. on iki ve on sekiz. ikiye böldüğümüz zaman başka bölünecek sayıyı da görüyorum ama bu sefer detaylı çözelim. altı, dokuz, ikiye böldüğümüz zaman üç, üçe böldüğümüz zaman bir, üç, üçe böldüğümüz zaman bir. Çarpıyorum. iki kere iki dört, üç kere üç dokuz. Yani bunların ikisinin çarpımı otuz altı. Bu ne demektir? Bir kenar uzunluğunun otuz altı olması gerekiyor demektir. Tamam mı? En küçük karenin alanı yani otuz altı çarpı otuz altıyı istiyor benden. Alanın sonucu çok da önemli değil. Mantık bizim için önemliydi. Yapmamız gereken olay Orada biz karenin bir kenar uzunluğunun ne olacağını bulmaya çalışıyoruz. otuz altı santim olabilir. O yüzden de alanı otuz altı çarpı otuz altıdır dedik. EBOB EKOK'la alakalı soru tipleri çok arttırılabilir ama temel mantık buradaki gibi parça bütün ilişkisi üzerine konulmuştur diyebiliriz, tamam mı? O zaman bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.